Dedem, şş, dedem, dedem.
Yuh, yuh. Ne arıyorsun sen bu saatte burada ya?
Az konuşak mı be?
Ya ne konuşacağız ya? Sus bir çınlama. Ah.
Bu soğuk savaş denen şey var ya, aslında çok büyük dümena. Sovyet devriminin arkasında kim var? Almanya. Niye? Çarlık Rusyası yıkılsın diye. Peki Almanya'nın yani Nazilerin arkasında kim var? Amerikan sermayesi. Niçin?
E çünkü Rusya ile ortak olup Avrupa'yı bitirecekler. Zaten o yüzden Nazileri destekliyor ikisi de. Sonrası da malum. Gidip kurtarıyorlar, Avrupa'yı ikiye bölüyorlar. Aa, sen sağ, ben selamet.
Aynen öyle, aynen öyle.
Yalnız Sovyetler sonradan ayıldı taklaya geldiğinin. Hep bütün heykelleri yıktırdılar.
Demek ki neymiş? Bu komplo teorisi dediğin şey dünyanın normaliymiş.
Hocam. Başkan, başkan. Gel.
İyiyim ya, iyiyim.
Gel tamam iyisin ya, bir şey demedik, iyisin gel.
Ya iyi.
Azıcık yat şuraya otur.
Baş... Hızlı şey yapınca başım...
Tamam hızlı şey yapınca başın şey yap.
Ben artık gideyim. Dedem. Dedem merhaba.
Oo başkan. Merhaba.
Ben dün gece buraya gelmişim galiba.
<clears throat> Galiba mı?
Biraz bir şeyler konuşmuşuz galiba.
Ha, oldu öyle bir şeyler.
Başka şeyler de olmuş galiba.
Ne gibi?
Vallahi ben hatırlamıyorum, sen söyleyeceksin.
İşte. Ben de hatırlamıyorum. Sen ne kadar hatırlıyorsun?
Yani hani insan biraz fazla içince karşısındakini kızdıracak şeyler yapabiliyor. Yaptın mı?
Yok yok hiçbir şey olmadı. Öyle geldin lafladın gittin.
Önemsizdi diyorsun yani.
Önemli olsa ben hatırlardım.
Eyvallah. O zaman ben ceketimi alıp...
Yavaş yavaş uzayayım. Zira yolumuzun cehennemin dibine kadar yolum var daha. Eyvallah. O zaman iyi geceler dedem.
İyi geceler başkan.